Hepiniz belki de tarihin en iyi fut draft videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Dünya Kupası sonrası şimdi sizlerle birlikte mükemmel bir fut draft bölümündeyiz ve arkadaşlar 2500 beğeni geldiği anda yeni bir fut draft videosu çekeceğim. Evet, aylardır gelmiyor değil ama haftalardır gelmiyor ama bu sefer söz veriyorum. Herkes de like atsın. Artık like atmak için tam ekranı kapatmanıza da gerek yok zaten. Ekrana tıklıyorsunuz. Son altta like tuşu çıkıyor. Tıklayın ama sayısını da merak ediyorsanız kontrol edin. 1000, 2000, 3000 demeden like'ları yardırın. Çok rahat 2500 yaparsınız arkadaşlar. Bakın attığınız like'lar bir like değil bu videolarda. Sakın unutmayın. Ben like atsam ne olacak ki deme. At. 2500 çok rahat olur. Çünkü senin like'ın 3000 4000 kişilik etki yapıyor. Çünkü herkes aynı şeyi düşündüğü için öyle oluyor. Ve arkadaşlar yine milyonlarca abone geliyor. Yemin ederim YouTube'un en aboneli kanalı olma yolunda ilerliyoruz. Neyse şaka bir yana bayağı bir abone geliyor. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi o zaman arkadaşlar önce dizilişlerimize bakalım. Dizilişlerimiz gelsin. Sonrasında da kadroyu kuralım. Ben çok heyecanlıyım bu kadroyu kurmak için gerçekten. Bugün böyle alışılmadık bir dizilişle yapmak istiyorum kadroyu. Ve 3-4-3 gelmiş. 3-4-3 yapalım arkadaşlar. 3-4-3 ile kuralım kadroyu. Alışmadığımız bir şekilde bir kuralım bakalım kimler gelecek. Hep beraber de göreceğiz arkadaşlar. Hemen ana kadromuzdan da bu dizilişimizi seçelim. Hemen geliyoruz arkadaşlar ve 3-4-3 dümdüz 3-4-3 abi. Ben bu 3-4-3 dizilişinde teke tek falan kazanamıyorum abi. Paso gol yiyorum yani bu kadroda kuracağız, maçı yenileceğiz. Sonrasında da oyuncu sileceğiz arkadaşlar. Öyle görünüyor. Çark umarım yüzümüze güler. Çünkü ben gerçekten bu dizilişte maç kazanamıyorum. Elimden geleni yapacağım ama hadi o zaman oyuncularımız gelsin bakalım. Sol MO'yu açmak istiyorum. Haydi bakalım sol MO kimmiş? Sol MO'da Casemiro var. Bu kartını alabilirsek fiyatı da anormal değilse gerçekten harika olur. Casemiro'yu seçiyorum buradan. Buradan sol orta sahayı seçeceğim bir de. Ya da sol stoper ya. Sol stoper gelsin. Sol stoperimiz kimmiş? Abi Trippier'i almak istemiyorum. Saliba ya. Harbi Saliba. Saliba'nın daha özel kartları belki gelmiştir bir de. Saliba sarar. Güzel olur. Saliba diyorum. Ve bir de kaleci. Kalecimiz kimmiş? Kalecimiz de Emiliano Martinez. Hemen o zaman arkadaşlar sizlerle birlikte Emiliano Martinez'i alalım. En mantıklısı. Birazcık da Dünya Kupası ağırlıklı gideceğiz. Bu arada çok heyecanlıyım bu kadro için. Martinez'i de aldık. Hemen bu üç oyuncuyu kadroya koyalım. Bu arada Casemiro gerçekten müthiş oynuyor. United'da da kötü bir United'ın içinde iyi oynuyor. Brezilya'da da iyi oynuyor. Vallahi bayağı iyi Casemiro. Ben bayağı beğeniyorum son dönemde. Hadi bu üç oyuncuyu hemen kadromuza alalım. Arkadaşlar ben Emiliano Martinez'in güzel bir kartını zaten almıştım. Hemen o yüzden geliyoruz şimdi sizlerle birlikte ve buradan Emiliano Martinez'i kadromuza, kalemize böyle yerleştirdik. Şimdi Saliba'ya bakmak istiyorum. Saliba var mı bende diye, yani olduğunu sanmıyorum hiç ama bir bakayım dedim. Şimdi Saliba'yı inşallah doğru yazabiliriz. Doğru bir şekilde girebiliriz. Ve bir de Casemiro'muz var. Hemen arkadaşlar o iki kartın da en güzel kartlarını sizlerle birlikte almaya çalışalım bakalım. Hemen ben buraya bir Sali yazıyorum. Saliba'ya bir bakmak istiyorum. Saliba ne durumdaymış, nasılmış?
Çıktı Saliba ve 95'lik kartı var. Daha iyi kartı da yok. Şaka mı abi bu kadar iyi performans gösteren bir oyuncu? Saliba bu sezon bayağı felaket durumda. İnanılmaz şaşırdım şu anda. Ve Casemiro'yu bulmak çok zor oluyordu. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Takımı Manchester United yapalım. Takımı Manchester United yapalım hemen Premier Lig abi. Ve Manchester United. Neredesin Manchester United? Buradasın. Şöyle abi yüzün üstünde orta saha kartları diyelim. Ve bir de Brezilya'yı da seçelim mi? Seçelim bence. Gerçekten en mantıklısı olur. Uğraşmamış oluruz. Brezilya'da kolay bulunuyordu zaten buradan değil mi? Evet abi tamamdır. Çok güzel. Ve Casemiro'yu alamıyoruz. Casemiro'yu alamıyoruz. Bu bizim için çok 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 üst düzey bir problem olabilir. Gerçekten öyle doğru gidiyor. Rating ayarlamasını silelim arkadaşlar ve tekrardan bakalım. Arkadaşlar bir tek bu kartı varmış bir de. Bir tek bu kartı var. Mecburen Casemiro'nun 89'luk kartını almak zorunda kalıyoruz. Ben bu karta da teklif vereceğim. Gelirse 104'lük Casemiro'yu kullanırız. Ama gelmezse bittik yani. Gerçekten bittik denebilir. O yüzden ben şimdilik bu iki kartı alıyorum sizlerle birlikte. Casemiro ile Saliba'yı oyuna alıyorum. Ben Casemiro'nun iyi kartı var diye heyecanlanmıştım. Ama gerçekten inanılmaz büyük bir probleme doğru gidebilir bu arada bu durum. Ben size söyleyeyim, gerçekten büyük bir probleme doğru gidebilir. Şimdi ben buradan Casemiro'yu bulmam lazım. Umarım bir gün Casemiro'yu buluruz arkadaşlar. MDO en altta yani gerçekten en son MDO'lar çıkmış. Niye bilmiyorum ama böyle oyun böyle uygun görmüş demek ki. Hemen arkadaşlar Casemiro'yu koyduk ve bir de Saliba'yı koyacağız. Saliba nerede? Saliba, Saliba, Saliba. Saliba da burada. Saliba iyi, fena değil. Saliba güzel ama Casemiro çok büyük sıkıntı. Yani şu Casemiro 89 hiç olmaz. Bir de üçlü lafas. Ben zaten 1 milyon tane gol yiyeceğim yani. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Sıradaki oyuncular için inanılmaz heyecanlıyım arkadaşlar. Ne olur coştur bizi. Ne olur. Gerçekten coşmaya ihtiyacımız var. Hadi abi sağ stoper. Açıyorum şu an, coştur bizi. Coştur bizi. Alaba! Ve bende kartı var arkadaşlar. Alaba geldi ve bende yükselmiş hali falan var. Bayağı iyi oldu. Hadi diğer stoper de güzel olursa defans hattını mükemmel kurduk. Üçlü defansın dezavantajlarını en aza indirmeye çalışıyoruz. Abi Lucas Vazquez defans stoperde ne alaka? Gerçekten inanılmaz. Puyol diyeceğim ya. Puyol'un herhangi bir kartını alırız diye düşünüyorum. Umarım çıkar bir şeyleri Puyol'un arkadaşlar. Ve bir de sağ orta sahaya bakacağım. Messi! Lionel Messi! Sağ orta sahadan bir de. Abi inanılmaz, Dünya Kupası için olan şey de çok iyi oldu, mükemmel oldu. Şimdi Alaba, Puyol ve Messi'yi hemen kadroya alalım. Messi'yi çok özel bir şekilde alacağım arkadaşlar. Messi'nin en iyi olabilecek şekilde alacağım Messi'yi. Hadi bakalım. Abi bir şey söyleyeceğim. Casemiro ne olur gelsin. Ne olur Casemiro gelsin. Çünkü Bayağı güzel olacak gibi kadro. Yani Messi de geldi. Alaba'nın da zaten mükemmel kartı var. İleri hatta böyle güzel gelirse bayağı coşarız abi. Bayağı. Puyol'un şu kartının satılabilme şeyi varsa var ya, ben bu kartı satarım. 17 milyon veriyorum ya Puyol'a da. 101 gen Puyol aldım arkadaşlar. Yemin ediyorum sizi coşturuyorum bugün. Sizler de like'ları bombardıman gibi atın. Ben bayağı gaza geldim. Son zamanlarda ilk defa bir fut draft videosunda bu kadar gaza gelmiş olabilirim. Gerçekten çok heyecanlıyım şu anda çünkü. Ve Puyol'u aldık abi. Defans hattını çok inanılmaz güzel yapmak istiyorum zaten. Konuşamıyorum da. Alaba'nın bende çünkü çok özel kartı var. Ama bu kart silinirse de ağlarım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Maçı yenilirsek çok büyük sıkıntı. Büyük ihtimalle de yenileceğiz biliyor musunuz? Yani çünkü üçlü defansla ben teke tek kazanamıyorum arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Niye üçlü defans seçtim onu da bilmiyorum. Alaba'yı abi şöyle al, Puyol'u da ortasına al defansın. Gerçekten defans hattı çok güzel oldu. Şunu gerçek hayatta hepsinin en üst formundayken izlemek isterdim şu defans hattını. Saliba zaten şu an en üst formunda ve arkadaşlar şimdi Alaba'yla Puyol'u aldık. Bir tane daha oyuncu vardı. O kimdi o? Kim geliyor? Kim geliyor? Lion yazdım. Aslan yazdım yani. Lion. Hadi abi hadi hadi hadi. 35 milyon 106 gen Lionel Messi, 37 milyonu bastım. Bütün parayı bastım. Lionel Messi 37 milyona geliyor mu? Geliyor mu Messi? Gel artık. Messi yapma. Messi geldi. Lionel Messi geldi. Lionel Messi geldi. 37 milyonu bastım Messi'ye. Sadece 110 milyon kaldı bir anda. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir de abi mevkisi de MOO bu arada Messi'nin. Vallahi ne olacak gerçekten çok merak ediyorum ama Lionel Messi'ye şöyle bak, şu kartı da kullanabilirdim. Sizin için Dünya Kupası kartını aldım. Haberiniz olsun yani arkadaşlar. Bunların hepsi tamamen sizin için. Messi'ye bir ayar çekmemiz lazım. Messi bir dakika, burada nasıl oynuyor? Burada oynayamıyor abi. Messi'ye bir ayar çekmemiz lazım. Şimdi sıradaki oyuncuları da açacağız. Arkadaşlar CM'den sağ orta saha falan çıkartmam lazım. Messi de orta sahada mı oynayacak, ne olacak? Neyse maç içinde ben onu öne falan alırım. Sağ orta saha bir gelsin bakalım. Abi sağ kanatta kim oynar? Hakan'ın kartı vardır belki diye Hakan'ı alacağım. Deneyeceğim şansımı ya. Vallahi belki kartı vardır diye Hakan'ı deniyorum. Sol orta sahada kim varmış? Abi Sterling'i alacağım buradan da Sterling'i deneyeceğim. Yani yapacak bir şey yok. Hakan'la Sterling'i bir alalım hemen arkadaşlar. Sonra en son 3 oyuncuya bakarız. Hakan'la Sterling'in çok güzel kartları olmasını temenni ediyorum. Ve sol orta saha ve sağ orta saha olmalılar. Haydi bakalım. Hemen ana sayfaya geliyoruz ve pazardan Hakan ve Sterling'e dediğim gibi bakacağız. Arama kısmına bir Hakan yazıyorum. Abi ne olur, ne olur olsun şöyle bir kanat kartı. Hakan olur senin bir kanat kartın be.
Yok. Bir tek bu kartı var. Şaka mı abi? Bu da var. Bunu alalım. MO kartını alalım en azından. Hakan da büyük büyük patladık Hakan'da. Gerçekten çok büyük sıkıntı oldu. Diğer oyuncularım var mıydı bilmiyorum. Hiç düşünmeden Hakan dedim. Ve batabilirdik yani. Ne olur Sterling'in şöyle güzel bir kart olsun. Çok yüksek bir kart lazım şu anda oralara. Oralar bayağı çünkü düşüşe geçiyor gibi. Ve arkadaşlar 105 gen kartı varmış Sterling'in. Yok artık, kadroya bak. Arkadaşlar neler oluyor? Şaka gibi oğlum, vallahi coşuyoruz lan. Şu Casemiro da gelse yemin ederim baya baya iyi olur. Ve ben bütün parayı bitirdim bu arada. Sterling'in kartını hatırlamıyordum, bilmiyordum. Çok çok sevindim Sterling'in böyle bir kart olmasına. İyi ki Sterling'i almışım. Vallahi düşünüp böyle bir taşınsam belki de Sterling'den vazgeçip başka bir kart alabilirdim. İyi ki almışım yani. Ve arkadaşlar Hakan'ı da tabii ki de buraya koyacağım. Hakan kanatta oynayacak her türlü. Yani Hakan birazcık falso olabilir. Sağ tarafta çok büyük sıkıntı olacak bizim. Ne yapacağız bilmiyorum ama umarım iyi oynarız diyorum. Ve son 3 oyuncu için gerçekten çok heyecanlıyım. Şu an 105 iken 100 kimya böyle bir takım. Yani Alaba, Sterling, Puyol, Messi müthiş. Ön üçlüden en az ya bir tane çok efsane yıldız, iki tane de böyle güzel oyuncu gelse yeterli. Bakalım kimler gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar şu Sterling beni bayağı bir şey yaptı. Yani ben Sterling'in oyundaki herhangi bir kartını bile bilmiyordum. Hiç hatırlamıyorum İngiltere kartını da. O yüzden bayağı güzel oldu. Şimdi biz sağ kanatımıza bakıyoruz. Sol kanatta Neymar mı? Ne oluyor lan? Bir de Neymar geldi. Alalım abi. Bir şey söyleyeyim mi şimdi? Ya şu Casemiro'nun özel kartı da gelirse şimdiye kadar kurduğumuz en iyi draft olabilir. Gerçekten olabilir. Hadi santrafor. Mbappe! Mbappe'nin de kartı var Messi gibi. Bir de Mbappe. Abi. Oğlum bu nasıl kadro lan? Sterling'in inanılmaz kartı geldi. Mbappe, Neymar'ın hangi kartını alırım bilmiyorum. Artık Neymar'ın anormal bir kartını almam yani herhalde. Bilemiyorum ama sol kanat kim olacak acaba? Hiçbir şey istemiyorum abi. İki tane destansı efsane yıldız geldi bir de. Sol kanat kimmiş? Martial. Martial'i alacağım. Hangi kartını alırım onu da bilmiyorum. Şöyle bir önce Mbappe'yi alayım. Sonra Neymar'la Martial'e bakarız. Mbappe'nin kesin yine hangi kartını alacağım belli. Çünkü bir kadroya da bakarız. Hadi hemen gidelim o zaman. Bu arada forvetleri açmadan önce bir ara verdim arkadaşlar. Böyle bir yarım saat falan yoktum. Yani videoyu çekmedim. Yarım saatlik bir ara verdim. Hem de Casemiro'yu da böyle bir beklemiş olalım diye gelir mi diye düşünürken gelmemiş. Bayağı da bir bekledim yani Casemiro için. Ama yok yani daha pahalı bir teklif de yok benden fazla. Yine hala şansı var. Hala gelme şansı var ama bilmiyorum. Şimdi ben buraya bir Kylian yazıyorum. Allah'ım yarabbim. Mbappe de Messi de geldi. İki tane en iyi iki oyuncu bu arada ha. En iyi iki oyuncu büyük ihtimalle. O civarda bir şey yani en iyi iki oyuncudan Mbappe de sol kanatmış. Ne yapacağız oğlum? Nasıl bir kadro kuracağız? Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi Mbappe'yi bir alalım. Martial'i ne yapacağız o zaman? Bir de Martial'le Neymar var. Bir dakika, Mbappe'yi bir alma. Martial bir de şuraya. Mbappe'de sol kanat olması böyle işi bir karıştırdı. Martial'in bu kartı pazarda yok. Bak bu bizi bitirebilir. Var mı başka bir kartı? Martial'in hiç mi kartı yok? Bir tane mi var? Arkadaşlar Martial yok. İnanılmaz. Bu mu var sadece? Bu kartı nasıl? Hiç mi yok bu kartı peki? Bu kartı bir deneyelim. Martial'i de almaya çalışalım. Önemli çünkü arkadaşlar diğer, yani bir tık düşük hali olsa okey de hücumda böyle bir zayıflık istemiyorum kesinlikle ama mecbur kalırsak da yapacak bir şey kalmaz. Bakacağız duruma göre. Şu Martial hep santrafor kartıymış bu. Alalım. Santrafor Martial iyi gelebilir. Şimdi santrafor Martial aldık. Şu iki oyuncuyu bir kadroya koyalım. Neymar'ın hangi kartını alacağımıza karar veririz. Gerçi Neymar'ın da bütün kartları da yoktur herhalde diye düşünüyorum ama şöyle bir tüm oyuncuları al dedik ve Mbappe'nin fotoğrafa bakın arkadaşlar. Manyak görünmüyor mu ya? Gerçekten inanılmaz güzel görünüyor. Gerçekten müthiş. Hemen takımımıza geri dönüyoruz. Arkadaşlar şimdi sol kanata Mbappe'yi alacağız. Hemen gelsin abi. What champion Kylian Mbappe. Abi bir şey söyleyeceğim. Messi, Mbappe, Sterling, Puyol, Alaba ve daha birileri daha, bir de Neymar gelecek bu takıma değil mi? Abi şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. İnanılmaz iyi ama yani şu kartla Santrafor'da şu Martial'le oynamak kesinlikle istemiyorum ya, biliyor musunuz? Yani kesinlikle en istemediğim şey olabilir. <laughs> Onu bir şeyler yapmamız lazım. Yani ikinci yarı falan Martial'i geri çekip şey yaparız. Bu sefer orta saha tehlikeye girer. Kadro çok tehlikeli bir kadro oldu. Gelmiyor da başka Martial arkadaşlar. Şimdi Neymar'ın sağ kanat gibi bir kartı, o civar kanat bir kartı lazım. Varsa tabii Neymar'ın sol kanatı var. O da pazarda yok. Santrafor'u var Neymar'ın da. Abi şu kartı alayım mı ya? Abi Neymar'ın da santraforunu alasım geldi, aldım. Yemin ediyorum Neymar'ı santrafor olarak oynatmak istedim. Ben de Neymar'ın MOO'su da var. Yani hangi kartı kullanırız onu da bilemedim şimdi. Bilmiyorum yani, Neymar'ın kanat kartları pazarda yok. Yani kanatları alamıyoruz. Şuna ben bir teklif vereyim. Ama yok ya. Şimdi 105 genlik kartı zaten iyidir abi. Bir şey söyleyeyim mi? Bakın Neymar'a bir gelelim biz yine. Ama çok yani pozisyon dışı o kadar oyuncu oluyor ki böyle olduğunda da. Şimdi ne yapabiliriz diye bir düşünüyorum. Casemiro'nun kartı gelseydi iyi olurdu. Şimdi Neymar'ı da buraya bir alalım. Neymar'ın herhangi bir Neymar alalım abi buraya. Bendeki Neymar olur. Bendeki Neymar coşturur hatta bizi. 110 gel abi. Aa, sağ kanatta oynuyor mu? Oo. Abi müthiş. Bir de 110 Neymar. Abi 106 Messi, 106 Mbappe, 108 Alaba, 110 Neymar. Ne oluyoruz? Şaka mı bunlar?
Abi bari Martial de gelsin. Martial gelmezse batarız. Aa, o zaman Messi de oynar burada. Messi oynasın abi sağ kanatta. Vallahi Messi oynasın ya. Neymar oynasın da Messi de oynasın yani. Messi'yi daha çok isteriz. Martial'i bir şekilde ayarlamamız lazım. Keşke Martial almasaydım. Bir tık baksaydım almazdım bu arada ya Martial. 2 milyonu veriyorum. Alaba zaten benim kadromun oyuncusu. Bir de yükseltme yaptım abi. Yemin ederim bir de yükseltme yaptım. Bunlar kimmiş? Messi gel abi. Messi sana da verdim. Yani Messi'ye de verdik abi. Bir video için, bir maç için verdiğim şeye bak. Casemiro sana hiçbir şey, sana en ufak bir şey veresim gelmiyor Casemiro'ya. Gerçekten sinir etti beni Casemiro bugün. Ben bir Martial'le Casemiro'yu yükselteyim. Arkadaşlar Messi ile Mbappe ve Sterling'i bir yükselteceğim. Ama bir dakika ya. Ya şu Martial abi bu böyle olması lazım bu kadronun. Hatta Mbappe uç tarafta olsun. Abi böyle olması lazım. Şu Martial'le Casemiro'nun özel kartları gelmeli. Böyle olmaz oğlum. Bunu nasıl oynayacağız böyle? Gerçekten işleri çok zora sokuyorlar. Şimdi arkadaşlar ben bir aktarım yapacağım sizlerle birlikte tabii ki. Bu sürpriz değil, artık bunları yapıyoruz. Siz like'larla beni coşturuyorsunuz. Ben de bunlarla sizi coşturuyorum arkadaşlar. Gel Scholes. Gel, her videoda bunu yaparsak yalnız batarız. 480 puan ver gitsin Messi 110 gel. Bunları tekrardan aktaracağız bir de. Bayağı bir batabiliriz. 110 gel Messi. 110 bir de Mbappe yap abi. 4 var mı? 20 gel bakalım. Gel. 110 gel bir de Mbappe yapacağım. Arkadaşlar neler oluyor? Neler oluyor ya? Ben felaket şeyler yapıyorum. Şu an tarihin en iyi, net yani en iyisi. Tarihin en iyi videolarından biri. Hakan seni seviyorum Hakan. Gerçekten sen böyle çok cıvıtmadın. Ama arkadaşlar yok ya. Düşüklere vermek istemiyorum. Gerçekten bir de Sterling'e vereceğim. Bir de Sterling'e vereceğim. Üçgende Sterling'e mi? 5 mi versek? 110 mu olsa? Yok. O onlar kadar onların seviyesinde değil. Sterling'e de 3 verelim arkadaşlar. Üçgende bir Sterling'i yükseltelim. Yani fut draft videolarına attığınız like'larla beraber ben ne kadar harcama yapacağıma karar veriyorum. Coins olarak, bu antrenman aktarımı öğeleri olarak sizler yazın arkadaşlar yorumlara ne istediğinizi ve like atın. Like'larınızla beraber videoya ne kadar like gelirse yorumlarda istediğiniz şeylerin seviyesi o kadar artabilir. Ben hepsini yaparım. Ama like'larla beni coşturursanız çok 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 sevinirim. Haberiniz olsun. Ben onlardan gaza geliyorum çünkü ve her şeyi yapıyorum ya. Şimdi 112 yan 100 kimya olduk. Oyuncular gelmiyor. Yani Neymar'ın şey kartına gerek yok zaten. Bir dakika. Yani zaten herhangi bir tane yok. Arkadaşlar Casemiro gelmiyor. Martial aslında gelebilir gibi geliyordu ama Martial de gelmiyor. Vallahi hoş olmadı bunlar. Yani bunların ikisi de Martial'in bir de sol orta saha kartı. Yani beklemek de istiyorum ama ortada yok. Şu iki kart gelse coşarız. Yemin ederim var ya. Şu iki kart gelse kadroya bakar mısınız arkadaşlar? Bak şu kadroya bakın. Casemiro ile Martial'in özel kartı gelse vallahi coşarız. Şu kadroda yani manyak olur. Çok felaket olur. İnanılmaz olur.
Gelsin ya, vallahi gelse çok güzel olur. Şu kartlara bakın abi, 110 Messi, 110 Mbappe falan bayağı iyi oldu. Bekledim ama gelmedi. Martial en azından gelse bayağı güzel olacak. Arkadaşlar felaket haberlerim var. Ben birazcık daha bekleyeyim dedim ve bekledim. Gerçekten bunun için bekledim. Sizin için bekledim. Daha kalitelisini görebilin, izleyebilin diye bekledim. Ve pazarda emirlerimde burada bir yazıyor görmüş olduğunuz gibi ve Martial geldi. Anthony Martial. Yani en istediğimiz Casemiro'ya da sevinebilirdim ama yani şimdi bakın kimin yerine oyuncu geldi. Şöyle bir girelim buraya arkadaşlar. Ve yani Casemiro okey yine. Martial çok önemliydi. Ve buraya geldi oyuncu. Ve inanılmaz bir yükselme olacak şimdi. 117 genlik bir kadro oldu. Ben bu yılın en iyi draftı olduğunu düşünüyorum. Sizler de yorumlara yazın. 108 Sterling, 110 Mbappe, 110 Messi, 110 Neymar, 108 Alabalı ve daha Martial'i, Puyol'u da var. Baya güzel bir kadro oldu ama üçlü defans biraz sıkıntı değil, baya bir sıkıntı yaratabilir. Ve ben bu kadrodan kimsenin silinmesini istemem. Yani Neymar, Messi, Mbappe, Sterling, Martial, Alaba'dan falan biri silinirse ki yenilirsek yarı yarıya ihtimal, hatta zarar etme ihtimalimiz çok daha yüksek. Her türlü zarar ediyoruz da. Yani umarım bomba biri silinmez. Vallahi yenmem lazım. Yani bir de en riskli fut draft. Yani yenilirsem çok büyük bir risk alacağım. 30-40 milyonluk oyuncularla dolu kadro. Hemen arkadaşlar ana sayfaya geliyoruz. Teke tekimize gireceğiz. Ben inanılmaz heyecanlıyım. Ne olur güzel bir maç olsun. Oyna diyorum. Kulüp stadyumu. Yeni yeni aldığımız stadyumu mu oynatıyoruz acaba? Gece olsun gece. Gece olsun. Hemen arkadaşlar oyna dedik ve gelecek kadrolar. Ya abi fazla heyecanlandım. Oğlum yenilirsek var ya, manyak olur. Çok kötü olur. İnanılmaz kötü olur yenilirsek. Ne yapacağız? Ve rakibin kadroya bak. Bu ne lan? Her şey bizden iyi. Her şey bizden iyi, inanılmaz. Oyuncular geliyor sahaya. Bizim Brezilya formalarımız var. Üçlü defansız abi. O çok büyük risk. Defansif mi oynasam acaba? Ön taraf zaten hücumda olacak. Abi kadroya bak. Şaka mı bu ya? Abi ben bu kadroyla bu kadroyu yenersem manyak olabilir. Ama çok zor arkadaşlar. Şu açıdan oynayacağım. Lütfen bana şans dileyin. Şu anda kazanmam her şeyden önemli. Lionel Messi. Messi, Hakan geliyorlar. Bergwijn'la Neymar top çaldı. Neymar top çaldı ve bizi hücuma çıkardı. Ve Martial'le Sterling'e. Sterling uç! Uçmak zorundasın şu an. Sadece uç Sterling. Koş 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 koş. Bas, Mbappe arkada. Mbappe arkaya koştu. Messi de arkada. Messi uçan kafa! Lionel Messi!
İşte Sterling'in ortası, Lionel Messi'den mükemmel bir gol. Mbappe'yi açmıştım. Messi arkadan uçarak kafaya attı. O nasıl bir gol lan? Messi ne yaptın? Uçan kafa Messi geldi. 1-0 öndeyiz. Budur, budur. Neymar. Neymar. Şimdi Messi koştu. Messi'ye de verdi Neymar. Messi dedi ki bir durun, bir şurada bir hareket yapacağım dedi. Bekle bir dakika Messi. Şimdi Hakan. Hakan. Neymar. Neymar. Neymar da yaptı hareketini. Neymar, kaleci Van der Sar. Mükemmel hücumlar abi, hemen bir tane de atmam lazım. Saliba şöyle bir Messi'nin müthiş ortasıyla birlikte gol gelir mi? Neymar, kaleci Van der Sar yine. Yine Neymar, yine Van der Sar, mükemmel hareketler. Şimdi ben Neymar'a şuraya bir pas atacağım Messi ile. Lan oğlum nereye attı Messi? Abi Neymar'a gelmeliydi o top ne? Abi yapma. Böyle bir kontrol yemeyiz ya. Bu saçmalık ama arkadaşlar. Gerçekten saçmalık. Casemiro ver abi, tamam çok güzel. Şimdi ilk yarının son hücumu. İlk yarı bitiyor. Bitmeden de şöyle bir son bir hücum. Gelir mi gelir. Lionel Messi. Messi aldı. Messi çekti de topu. Verdi de pasını Neymar'a. Neymar durma Neymar. Koş lan Neymar. Evet arkadaşlar, hakem sanırım ilk yarıyı bitirmedi. İlginç. Bir hücum şansı daha verir mi? Vermeyeceksen var ya hakem gerçekten ayıp etmiş olursun. Çünkü bitirmedim. Bitirseydin o zaman derim. Ve arkadaşlar hakem verdi şansı. Rakibe de veriyor ama böyle olmaz. Böyle olmaz. 1-0 önde bitirdik ilk yarıyı. Oyuncularımız yoruluyor. Rakibin yedek oyuncuları da varsa büyük sıkıntı olabilir. Bakalım neler olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. İkinci yarı başladı. Ve bakalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Maçı kazanmamız lazım. Berabere bile kalsak 3 tane joker hakkımız var çünkü. Yine riskli oluyoruz. Ve alo alo beyler beyler beyler. Oo Neymar. Neymar'dan bir pas. Lionel Messi. Messi. Messi'den Çalhanoğlu. Niye Çalhanoğlu abi? Mbappe'yi koş demiştik. Mbappe koştu. Çok güzel koştu. Kylian Mbappe. What champion. What? Kili. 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 Kimse niye gelmiyor? Neymar nereden vuruyorsun topa? Neymar niye gelmiyorsunuz oğlum hücuma? Arkadaşlar korner kullanacağız. Aynı riski almayacağım. Bu sefer ön tarafa atmayı deneyeceğim topu. Şöyle şuradan o kadar arkaya gitmez herhalde ama Neymar yine alamadı. Abi bir şey söyleyeceğim. Şu pasları Messi'nin daha iyi atmasını bekleriz derken ilginç bir yerde frikik kaleye vuracağım tabii ki. Messi, o kaleciye bak nerede? Kaleci inanılmaz bir yerde. Lionel Messi direkten döndü. Kaleci çok uzaktaydı. Bayağı bir köşedeydi. Ya abi daha iyi vurabilirdik ya. Bu arada hala 1-0 maç. Farkında mıyız bilmiyorum. Gerçekten çok büyük riskli durumdayız. Saliba al topu. Saliba al topu. Alamıyor Saliba. Saliba abi beyler beyler yorgun. Herkes yoruldu. Herkes ölüyor şu an. Herkes ölüyor. Yorgunluktan Casemiro'yu geçtiler. Casemiro'yu geçtiler. Alo beyler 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 yapmayın. Yapmayın yapmayın. Klose attı 1-1. Abi yapmayın ya.
Nasıl başarıyorsunuz? Nasıl başarıyorsunuz? Bu maçı yenilirsek çıldırırım. Manyak oynadık ya. İyi de oynadık. Puyol almış orada topu aslında. Niye adamın önünü açıyorsun? Puyol topu almışsın. Aldığım anda uzaklaştırmam lazım işte. Git Mbappe git. Git sen. Sterling. Lionel Messi. Messi Roberto Carlos'a şöyle bir çalım denedi ama Roberto Carlos hiç etkilenmedi bundan. Messi, Sterling, Sterling, o da Neymar, Neymar, Neymar savunma, savunmaya başlayacağım şimdi savunmaya ya. Abi çok büyük sıkıntı. Çok güzel. Topu biz aldık. Alaba ver pasını verdi. Casemiro. Casemiro. Şimdi hadi abi Martial. Seni çok bekledik. İşe yarayacaksın sen. Martial. Martial. Aç ortayı. Aç ortayı. Mbappe vuramadı. Neymar. Neymar indir. Neymar o kafa topunu senin al. Abi yenmem lazım. Beyler risk alıyoruz. Beyler risk alıyoruz. Beraberlik bize yakışmaz diyeceğim de berabere kalabiliriz yani. Kalırsak da fena da olmaz. Rakip bizden çok daha iyiydi çünkü. Bergwijn'le geliyorlar. İçerisi bomboş. Ortamı açacak, ne yapacak? Açtı ortayı, Saliba bomboş bıraktı. 2-1 yenildik. Maçı kaybettik. Abi çarka gideceğiz bir de. Bir de oyuncumuz silinecek. Abi bir de oyuncumuz mu silinecek? Abi bir de ciddi mi bu? Ciddi mi bu ya? Abi şaka mısın? Bitirme hakem. Hakem bitirme bak. Hakem bitti. Arkadaşlar maçı yenildik. Çok saçma bir mağlubiyet. Üçlü defansın büyük sıkıntısı. Ben biliyordum böyle. Abi maçı yenildik. Kaybettik maçı. Maçı kaybettik. Arkadaşlar 2-1 yenildik şu an maçı. Olsun. Ben keyifliyim. <laughs> Çok güzel bir maçtı. 6 tane isabet şut çekmişiz. Van der Sar yani gerçekten yazıklar olsun. Messi'nin uçan kafası vardı. Bayağı iyi oynadık. Hak ettik de kazanmayı ama rakip 2 isabet şutta 2 gol buldu. Ve şimdi arkadaşlar <clears throat> geliyoruz buraya ve şimdi ana sayfaya bir gireceğiz. Abi çok. Yani kadro bu. Bu kadroyu şimdi çarka gireceğiz. Gelen oyuncu silinecek. Allah'ım ne olur Casemiro silinsin. Sterling de fena oynadı. Mbappe de, Messi de, Neymar da hepsi çok güzel oynadı. Vallahi herkesten çok memnunum. Kimseye de kızmıyorum. Sadece Casemiro'ya kızıyorum. Onun da suçu yok yani. Hakan da maçta yok gibi bir şeydi. Bu oyuncular arasında bir zahmet arkadaşlar. Hemen çarka gidiyoruz. Hakan veya Casemiro silinmesi lazım. Vallahi batarız. Bakın bir de ilk 11'imden oyuncular var. En riskli draft ya bu. Emiliano Martinez de silinebilir. Bir işe yaramadı zaten. Yani kusura bakma Emiliano Martinez ama yaramadın. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bütün oyuncuların isimleri <laughs> burada yazıyor şu anda. Neymar falan iki kere yazılmadı değil mi? Aa, 110 Neymar'ı iki kere yazmışız. Bir dakika o zaman. Bir oyuncu eksik arkadaşlar. Onu bir bulalım. Martial falan doğru. Kim eksik? Emiliano Martinez'i de yazdık. Stoperler 3 tane vardı. Puyol, Alaba. Bir de Saliba, Saliba, Saliba. Saliba'nın reytingi kaçtı ya Saliba'nın? 95 Saliba. Saliba'yı da yazıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi hazırız. Çevireceğiz çarkı. 5, 4, 3, 2, 1. Allah'ım ne olur. Çok korkuyorum şu an. Gerçekten çok korkuyorum. Kim gelecek acaba? Abi kalbim küt küt atıyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Kalma! Durma, geç! Geç, geç, geç! Yes be!
Arkadaşlar lan yemin ederim var ya, öyle bir korktum ki. Emiliano Martinez geldi neyse ki. <laughs> Yani çok mutluyum zaten arkadaşlar. Gördünüz baştan sona, ben orayı artık hızlandırarak veriyorum size fut draft'ta çark kısmını. Çark kısmına kadar bütün isimleri yazdık ve çevirmede Emiliano Martinez geldi. İyi oldu. <laughs> Vallahi iyi oldu, çok korkmuştum. O hızlandırdığım kısmı yavaşlatıp da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz bilirsiniz yani. Ama Emiliano Martinez geldi. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Hadi arkadaşlar silelim Martinez. Şimdi gelelim buraya, ana kadromuzu aktif yapıp bu kadroyu bir silelim tamamen. Bu kadroyu bir yok edelim arkadaşlar ortadan. Şöyle geliyoruz şuraya ve gerçek draftı siliyoruz. Emiliano Martinez'i de nasıl silebiliyorduk? Oyuncuyu aktarıyorduk, yükseltiyorduk. Messi, bu Messi'yi yükseltmeyeceğim. Ben bu Neymar'ı kullanmaya devam edeceğim kesin. Ama Emiliano Martinez kaleci değil mi? O zaman kalecimize Van der Sar'a basalım abi. Van der Sar'a bir Emiliano Martinez yakışır. Gel bakalım Emiliano Martinez. Geçmiş olsun arkadaşlar. Vallahi gitti, 1300 puanlık adam bastık yani. Arkadaşlar dehşet bir video oldu bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir videoyu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Oyuncumuz da silindi vallahi. Yani ilginç şeyler yaşadık bugün. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum da hepinizi. Messi'nin uçan kafasıyla. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.